Arkadaşlar, Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz bütün hızıyla devam ediyor. 3 günlük aradan sonra arkadaşlar Borsa İstanbul bist100 Endeksi bugün haftanın ilk açılış gününü 0.67 artışla 11.139 puandan tamamladı. Toplam işlem hacmi 138 milyar 569 milyon Türk lirası oldu arkadaşlar. IMF'nin Türkiye için büyüme tahminini 3.1'den 3.6'ya çıkarması, mesela emekli maaşının 10 milyonda 10 bin liradan 12.500'e çıkarılması falan piyasalara olumlu yansımış gibi gözüküyor. Evet arkadaşlar, 09.57'de endeks açılmadan önce Vera Konsept Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi sermaye arttırma işlemlerine ilişkin bildirimde bulundu. 205 milyonluk sermayesini şirket 820 milyona çıkaracak. %300 oranında bedelsiz verecek. Bununla ilgili arkadaşlar karar belli olmuş. Hangi gün bedelsiz vereceği şirketin, çünkü SPK'nın onayladığı bir şirket. 7. ayın 17'si yani yarın bedelsiz pay alma hakkı kullanım başlangıç tarihi arkadaşlar. 7. ayın 17'si yarın bedelsiz pay alma başlangıç tarihi. Evet, unutmayın lütfen. 7. ayın 17'sinde yarın başlıyor. 7. ayın 18'inde hak sahipleri belirleniyor. 7. ayın 19'unda da %300 oranındaki Vera'nın bölünmesi gerçekleşecek. Evet, yarın son gün. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Ve bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar arkadaşlar.